Arkadaşlar herkese merhabalar arkadaşlar. Benim bugün Esenkent BAHÇEŞEHİR AYDEDE Elektrik'teyiz. Bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere videoda adım e, şimdilik sizlere e, lambayı elektrikli çevirmek zorunda kaldım. Çünkü pille çalıştırırsam yani pille çok çalıştırmak çok iyi değilmiş burada çünkü gençler. Her pili değiştiremem. Pilini değiştirmeyi Emir abinin vaktileri olmadığı için de buraya bir tane şuraya beş voltluk adaptörü bağladım. Biri bir tane ee, lambanın içini çıkardığım zaman da lambanın devresini çıkardım abi. Lambanın devresinde pil yatağında iki tane artı eksileri kestik. Direkt adaptörümüzün artı eksilerimizi verdikten sonra direkt aynı şekilde durumla geri de, e, geldikten sonra devresini yakmadan yakmadan bu işimizi hallettikten sonra direkt lambayı çalıştırmaya başladık şu an abi. Lambayı işlemimizi tamamlayabildik, çalıştırdık. Bugün de elektrikçiye gideceğim. Çartel almam lazım. Çartel takacağım. Arkadaşlar prize gençler. Ee, saat e, mekanik prizimizin buraya montajımızı yaptık. Şuraya abi. Şimdi bunu kullanmıyorum. Çünkü bu lava lambası olmadığı için yüksek, çünkü çalışan lamba olmadığı için o yüzden ben buna bağlamaya ihtiyaç duymadım. Saati, mekanik saatine o yüzden bağlamaya ihtiyaç duymadım. Bakırköy'e giderken e, salı günü meydana gitmem lazım. E, meydanda bir tane öyle lav, la, lava satan, lava lambası satan yer var. Şey, e, Bakırköy cami var. Bakırköy e, eskiden çok eskiden caminin tam karşısı güveççi var. Güveççi satıyor. Güveççinin en solda e, evleri evleri olanlardan yani e, süs şeylerinden var. O, o, o mağazaya gireceğim abi. Orada o da bir tane lava lambaları büyük ihtimalle o da satılmaktadır. Orada da fiyatına bakacağım abi. Bakırköy'e gittiğim zaman, şey oraya gittiğim zaman ee, bakacağım ama abi yani. Bakacağım yani durumunu öyle. Yani fiyatları durumunu öyle bakacağım yani abi yani. Kaç paraymış? Bizim Esenkent'i saflarına girdiğimizde oraya baktığımızda beş yüz T L'ymiş. Adam bugün fiyatları da bugün çoğaltmış, iyi ki de sapıtmış, iyi ki de abartmışlar. Evet. Kablolarının ben altından geçirdim. Kablolarda görünmüyor. İki tane vidayla sabitledim. Sabah kadar çalıştırmıştım. Sabah kadar da iyi çalıştı lamba.
Yani bir, e, bir tane buraya kanal yaptım buraya gençler. Elektrik kanalı. Kablolar da arkasında geçiyor yani gençler. İleride belki üçlü priz buraya takılabilir yani. Ben buraya e, bunda çünkü toplak toplaklama kablosu bağlamadım çünkü ihtiyaç duymadık. Lambalar genellikle toplaklamalar çalışmıyor. Elektrikli süpürgesinle, televizyonla öyle çok yüksekte çalışanlar aletleri bağlayabilirsen alan elektrik çarpışma, ceylan çarpışma olabilir diye öyle şeyleri bağlamayacağım. Lamba için bağlanır, onu bağlanacak bunlar bu prizlerde, bir şeylerde, fişlerde, prizlerle yani. Yani bunda şunda ne var, ne var. Bunda adaptörlerinde toplaklama olmadığı için ben bunu hiçbir şey toplaklama bağlamadım abi. Elektrik çarpışmalarda da hiçbir şey olmadığı için de toplaklama bağlama yapmadık abi. Hiçbir şey yapmadık. Ee, ondan sonra ihtiyaçlarımızı duymadık. Toplaklama bağlamak için kalın kablo almamız lazım. Kalın kabloyu da elektrikçiden bulabilmek çok zor abi. Toplaklama kabloyu genellikle ihtiyaç duymuyoruz. Mesela yeni aldığım televizyonun fişinin üzerinde de, kapısının üzerinde de toplaklama yok. Toplak olmadan o fişe takabiliyorsun. Smart T V televizyonda gençler. Eski televizyonda e, dört tane teller var. iki tane artı eksi fişinin kapısında var. üç tane de de bir de şeyi toplaklama kablosu. Eski televizyonu oraya bağlayamam. Çünkü toplak yok. Bir şey yok. Elektrik çarpar, bir şey çarpar. O yüzden bağlayamam. Öyle şey tehlikeli durumlarına, tehlikeli durumu dağıtamam o zaman abi. Tehlikeli durumlarına giremem. Yani ee, yaşlı dedenin evine yazlığına gidecek. Şarköy'e arkadaşlar. Ee, yani ben de hiç bilmiyorum yani arkadaşlar. Oraya giderse, oraya gittiğinde bilmiyorum yani. Şimdi yani e, şu anda yani görmüş oluruz arkadaşlar. Bir de yani bunu da yani şu e, çok güzel sabit tutuyor. Biraz yanı kırılmış abi. Vidasını çünkü fazla sıkmışız olsun abi. İdare etsin. Aydede Elektrik'te.
Kablolarının hiçbir şey kanal kullanmadık. Kanala ihtiyaç duymadık. Kanal buna ihtiyaç duyabildik. Elektrik var. iki yüz yirmi volt elektrik var. O prizi ben karşıdan çıkardım. Onu eskiden e, iki bin yirmi ikide çünkü vantilatörü kullanıyorum ya, vantilatörü. Vantilatörüm şu anda dolabın içinde. Kullanmadığım için o prizi çıkardım abi. Vantilatörü ne zaman kullanabilirsem oraya bir tane yeni priz takacağım oraya abi. Yeni prizle takıp oraya prizi taktığım anda o vantilatörü de büyük ihtimalle de çalıştırmaya devam edeceğim abi. Büyük ihtimalle de. İhtiyaç duymadığım için orada çünkü hiçbir şey kullanacağımız şey yok. Klima yok. Klimamız yok. Bir şey şeylerimiz yok. O yüzden yani kış ayındayız. O yüzden vantilatöre ihtiyaç duyulmuyor abi. Yazın ben çok ihtiyaç duyuyorum. Yazın çünkü I D elektriğin içleri fazla durulmuyor. Evet. üç adet yani C, C, e, yuvarlak kumanda böyle alarm pillerine koyuluyor abi. Onları çıkardıktan sonra direkt lambayı direkt adaptörümüzü çevirmek zorunda kaldık. Öyle şeyler benim abi pille çalıştırmak öyle şeyler hoşuna gitmiyor. Hoşuna gelmiyor öyle şeyler benim. Yaptık yani abi. En sonunda yaptık. Ben buraya yapamadım. Çünkü buraya ee, paranın biriktirdiğim zaman abi yeni oraya lamba gelirse, yeni oraya lamba geldikten sonra ancak oraya kurumunu yapabilirim. Kanalda hiçbir şey yok. Evet. Bak bakın bomboş. Görüyorsunuz. Silikonlar kalmış. Evet. Evet, şimdi şu andan arkadaşlar ne yapacağız bilmiyorum ama Esenkent BAHÇEŞEHİR AYDEDE Elektrik'te diğerini videoyu indirecektik, yükleyecektik ama yükleyeceğiz. Kutu açılışını yapmıştık bu lambayı. Esenkent BAHÇEŞEHİR AYDEDE Elektriği daha indirmedim. Şimdi şu an BAHÇEŞEHİR Esenkent AYDEDE Elektriği daha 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 şu an yeni indiriyor şu an arkadaşlar. Yeni indirdim şu an.
Yeni indirdik. En alttaki videoyu izleyebilirsiniz. Esenkent Bahçeşehir Aydede Elektriğe bakacağım da. Onu indirebilirsem ölükünü indir, indirebilirim yani. Ölükünü YouTube kanalına. Evet. Çok güzel. Lambayı da sabitledik. Bir de sağlam yaptık. Ne güzel oldu bayağı abi. Şimdi gençler paranı biriktireceğim abi. Paramda iki yüz, iki yüz otuz liram, iki yüz kırk liram param var abi benim. Çantamda abi. Ee, internetten Trendyol'da hepsi burada. Dö-, e, üç yüz kırk liraymış. Bulabilirsem abi alacağım abi. Annenin hesabına o parayı vereceğim anneme. O hesabını yatıracağım. Yatıracak o. Bakırköy'de ucuzsa Bakırköy'den alacağım abi. üç yüz otuz lirayı buldum düşün Bakırköy'de. Ondan sonra bakır alabilirim yani. Şimdi şu anda cumartesi gündeyiz. Pazar günü, pazartesi, salı bilmiyorum ama üç yüz lirayı da birike, birikebiliriz, birikmeyiz mi? Yani hiç bilmiyorum yani abi. Ee, bugün şimdi şu anda görmüş olduğunuz gibi videomuzun şu anın videolarımıza takipçilerimize gösterelim bakalım. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Masa çok şu anda çok dağınık abi. Lambayı buraya sabitledik abi. Burada hiçbir şey kablosu görünmüyor. Mekanik zaman elektrik saatimizin buraya montajımızı yaptık. Görüyorsunuz. Adaptörümüzü buraya bağladık. Kablo buradan geliyor. İçinden lambayı giriyor. Buraya girdiğinde direkt lambamız çalışmaya başlamaktadır. Başlatıyordur. Aydede elektrik de güzel durumlarda da iyi çalışır. Evet. Onu çeviremiyorsun abi. Yani böyle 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 çalışıyor abi. Ampulü değiştiremiyorsun. Böyle led ampullerden var abi. Renk değişen led ampuller. Normal gerçek lava lambası değil. Gerçek lamba lambalarından öyle ittiriyorsun, böyle çekiyorsun, açılıyor. İçinde bir tane büyük ampuller çıkıyor abi. Onun daha küçüklüğünü yapmışlar. Onun daha küçüklüğünü yaptıkları için elektrikle çalıştırmamışlardı. Elektrikle fabrikada pille çalıştırmışlardı. Ben onu çünkü pillerini, yataklarını, kablolarını artı eksileriyle kestik abi. Kestikten sonra abi direkt Adaptörümüzün artı eksenimizi aynaya bağladığınız zaman direkt lambayı kolay kolay çalıştırabildik, başarabildik bu işimizi. Lamba bozulmaz artık, hiçbir şey olmaz. Görüyorsunuz yani. Aydede elektriği kapatırken de şu anda söndüremem. Hep sürekli adaptörden çekemem, e, çekemem. O yüzden o yüzden böyle şeyler başımıza şeyler gelmemesi için adap o yüzden çartel takacağım. Çekmecenin arkasına bir yere. Çartel takamam buna. Çünkü kanal taktık çünkü. Kabloyu çıkartamam çünkü abi. Ondan. Onun için olabilir yani abi. Ama çartel var da burada şey bilmiyorum. Elektrikçiye gidip çerçevesini alırım. Bir tane kasasını alırım. Ondan sonra çerçevesini aldığım zaman çerçevesini birisinden beri oraya montajını yaparım abi. Burada kalsın. Cıvatalarını kontrol ettim. Hiçbir şey yok. Yanama yok, bir şey yok. Prizi var ya, zor bağladım. Prizin içindeki kalemesler var ya, acayip cıvatalar yanama olmuş ki. Cıvatayı vidayla, tobeleriyle zor çevirdim yani abi. Çok zor çevirdim ya. Bunda da iyi ki de yorama yok yani. Arkadaşlar elektrik tesisatı kalemes işlerini bağlantısını yapıyorsan kalemesleri çok fazla sıkmayın. Fazla biz sıkmışız. Ondan biz kendimizin bazen cıvatalarını, cıvatalarımızı biz de yani kendimize durumumuzu öyle laf ede edebiliyoruz biz. Hani e, yarama olabiliyor. Bazen elektrikçiler de yarama, yarama yapabiliyorlar. Öyle yani, dikkat edin yani, sağlam bırakmanız için yarama yapmayın. Yani fazla döndürmeyin vidayı. Fazla zorlamayın yani. Fazla zorlayınca işte yoruma oluyor işte. Bir daha döndüremiyorsunuz, çıkartamıyorsunuz. Ondan sonra bozuyor. Çartelleri bozuyor. Ondan sonra çöpe gidiyor. Elektrikçiye git. Durduk yere yeni çartel al. Boşu boşunun en dünyanın parasına ver. Olmaz ki abi öyle. Çarterin varsa o zaman vidalarını sağlam bırakacaksınız o zaman yani. Vidaları fazla sıkmayacaksınız o zaman abi. O zaman bu, bu anahtar prizlerinde mevcut. Böyle sağlam için bırakımı, bırakabilmek için o zaman vidalar fazla sıkılmayacak o zaman.
Onu da söyleyeyim yani, bilgimiz olsun. Telefonun fazlası dolu abi. on beş dakikada on altıyı çekemeyeceğim. on beş kırk dakikada video kapanıyor. Şimdi hemen söyleyeyim, videonun sonuna geleyim de anlatayım bilgilerini. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım kanalımıza abone olursanız ben de çok sevineceğim abi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek diliyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Aydede Elektrik'te YouTube kanalımızda kalın. Veya hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Ne bay bay.